Allah ihsan sahiplerini sever. Allah ihsan sahiplerini sever. Daha bugün yavrularımızdan bir tanesi geldi. Hocam dedi, samimi insanı nasıl seçeceğiz? Nasıl kendimize dost edineceğiz? Kimi sevip kimi sevmediğimize nasıl karar vereceğiz? İlkemiz şu olacak gençler, dostumun dostu dostumdur, dostumun düşmanı düşmanımdır. Dostunuz Allah'sa dostlarınız onun dostları olacak. Düşmanınız Allah düşmanlarıysa elbette en yakınınız bile olsa düşmanlarınızı onlardan seçeceksiniz. Şimdi listeyi oluşturmanızı ve bu gece hiç değilse bir yarım saat, bir 45 dakika, bir ders saatini sizden rica ediyorum, sizden ayırmanızı istiyorum. Her bir maddenin karşısına. Benim dostlarımda bu özellik var mı? Tabii önce bende var mı? Siz insanlara iyiliği emrediyorken kendinizi unutuyor musunuz? Diyor ya Allah. Eğer dost edindiklerimiz, değerli yavrularımız, eğer dost edindiklerimiz şu bahsettiğimiz listede madde madde yer almıyorsa, vallahi bu sevgi bizi yakar. Ne zamana kadar? Pişene kadar. Ne zamana kadar? Allah'ın sevgisinden gayrı hiçbir sevgi yüreğimizi coşturmayana kadar. Onun için elinizi, ayağınızı, gözünüzü, kulağınızı, azalarınızın tamamını Allah'ın aşkıyla doldurmak istiyorsanız kalbiniz, ama kan pompalayan değil, iman pompalayan kalbiniz iman dağıtmalı tüm hücrelere. İşte bakın o zaman, ancak o zaman Allah'ın sev dediğini sevdiğiniz zaman göreceksiniz ki hayatınızın renkleri değişecek gençler. Artık yeşili, moru, siyahı, beyazı çok net göreceksiniz. Tıpkı Allah'ın Allah Resulüne ve bize Kur'an'da söylediği gibi, sen onları kaş göz hareketlerinden, bakışlarından tanırsın dediği gibi. Evet, birinci maddemiz onlar ihsan sahipleridir diyor. İhsan sahipleri Allah'ı görür gibi ibadet etmektir gençler. Bu arada bir zamanlar çok duyarlı bir şekilde uygulayıp sonra bir dönem gaflette bulunduğum kendi halimden bir örnek vermek istiyorum. Allah'ı görür gibi ibadet etmenin içine aslında ne kadar kapsamlı şeylerin girdiğini anlatmak adına. Hani şöyle bacak bacak üstüne atmak dediğimiz bir oturuş şekli kardeşler.
Alime demişler, hocam niçin böyle oturuyorsun? Demiş ki, huzurdayım. Zaten kişi de hep huzurdaymış gibisiniz diye sormuş. Niçin böylesiniz? Zaten hep huzurda değil miyim diye cevap vermiş alim. Onun için gençler, öncelikle kendime, sonra çevremde bulunan tüm kardeşlerime şunu sormaya başladım. Sizce Allah Resulü böyle oturur muydu? Sonra böyle güler miydi, böyle konuşur muydu, böyle yer miydi diye düşünmeye başladım. Tek başına bu bile o kadar çok şeyi değiştirdi ki. Gençler, yüzeysel düşünmeyin. Yüzeysel düşünenler tıpkı ölü balıkların denizin yüzüne vurması gibi ölülerle, ölülerin gösterdikleri, gönderdikleri, bıraktıklarıyla ölü gibi yaşayanlarla uğraştıkları için çöplere takılırlar. Siz derine dalın. Derine dalarsanız, Allah ile dalarsanız, Kur'an ile dalarsanız vallahi vurgun yemezsiniz kızlar. Vallahi vurgun yemezsiniz. Size delirirsin, kafayı yersin, üşütürsün. Aşırıya gitme diyenler, emniyet sibobu olmadan, kasko yaptırmadan, tedbir almadan, burada kasko kelimesinin altını çiziyorum. Benim anladığım anlamda tevekkül etmeden. Yoksa kasko firmalarının reklamını yapıyor değilim. Hani altyazılı söyleyelim de aman birileri lastik gibi bir cümleyi çekip hocam böyle demişsiniz diye veriyorlar. Diyorum ki başını sonunu ne yaptın kardeş, kırpma. Ben kırkık değilim, kırpan da değilim. Lütfen sen de kırpma. Eğer tevekkülünüz Allah'aysa Bismillah diye denize dalarsanız Yunus gibi Allah balığın karnında bile sizi muhafaza eder. Doğru mu? İtiraz edenler sesini çıkaramasınlar, yutkunsunlar. Çünkü bu söylediğim bir ayet. Evet değerli gençler. Korkmayın, cesur olun. Allah ile adım atın, gerisinden korkmayın. Ama bekleyin. Sonuna kadar bekleyin. Son gülenin kim olduğunu bir Allah bilir. Allah Davut ve oğlu Süleyman'ı nimetlerle denedi. Hiçbir insana vermediği kadar nimetle. Ama Zekeriya ve Yahya'yı ise musibetlerle denedi. Biri insanlığın yaşadığı zirveleri oynarken diğeri testerelerle doğrandı. Etleri kemiklerinden ayrıldı.
Allahu Ekber. Biri peygamberdi ya diğeri, o da peygamberdi. Biri varlıkla denendi, diğeri yoklukla. Ama kazandılar. Her biri Firdevs'te, her biri Adn cennetinde buluşacaklar. Onun için niye ben demeyin, bensem bir hikmeti vardır deyin. Niye ben yok gençler? Keşke yok. Niye benim ardını şeytan tamamlar? Senin niyeyi sorgulamaya hakkın yok. Neden? Seni sana veren o da ondan.